Oba. Gel bakalım Granny. Ecep mi diyeyim, delet mi diyeyim? Ecep. Ne diyorum, ben böyle oynamayı seviyorum. Bakalım kaç saniyede bitireceğim. Süre başladı. Haydi babaş, kalk kalk. Sabah oldu. Sabah oldu lan. Burada bir şey yok. Şurada. Kaç. Tamam. Şimdi şu tahtaları kırıcı Granny. Hadi lan kır lan piç. Hadi. Çabuk gel lan piç. Ay. Bir kıramadı. Değil mi lan o? Dur bir de bir bak deneyeceğim. Ne yapayım lan? Lan. Aşağı bak. Oha. Çıktı.
Do you want to play hide and seek?
Görmedin değil mi lan?
Hadi gel lan. On devir. Oo. Granny çok şükür devirdi. Haydi lan. Yallah yallah. Yallah ya hadi. Haydi evine. Haydi. Vallahi bak bu sefer ben sen evini yapacağım. Haydi ya.
Want to play hide and seek?
Şunu şuraya bir yollayayım. Dur bir şu kaydı şuraya alayım. Şunu. Evet. Şimdi sese gelir bu. Oba, safe key. Hey gel lan. Adam sen gel hadi bakayım. He hadi lan bunu da kırarım vallahi. Hey. Aç lan kapıyı. Ay. Açacaksınız lan bu kapıyı. Ben öyle diyorsam. Ne lan? Adam da. Yavşak. Siktir. Hop yavaş. Amal. O daha yeni gelir. Aç. Hoba araba key çıktı. Kara key. Şimdi şunu şuraya. Gel lan. Belki şeyden kaçarız. Arabadan.
Yallah lan geber. Bakalım dur. Arabanın burasını aç. Bunu da aç. Boş çıktı. Aman tanrım. Arkaya çıktı. Bir dakika ölmüş. At bunu. Aç lan burayı. Ah. Burada bir şey var mı? Yok. Neyse, Granny'nin bir dakika ölmesi bizim işimize yaradı. Tamam. Hop. Yeter, ben burada kaldım. Hop. Ah. Şey hala bulamadım. Kod burada değilmiş. Oy. Kod olsaydı belki kaçardım. Bunun yanında ne var lan? Kumanda varmış. Cik mokan. Hadi lan. Aha, araba parçası çıktı. Arabayı yapıyoruz. Böyle giderse arabayı yapacağız. Şunu düşürmüyoruz sizi. Şuna düşür. Kafasını karıştırdım. Tamam. Şu benzini de dolduralım. Dol lan. Dol. Haydi. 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 Tamam. Şimdi burayı tekrar bir aç. Aç.
Hadi be dayı. Haydi, haydi. Moka, moka. Valla bak atıp tutarım. Alay yere geliyor. Hadi lan. Zıkkım. Geber. Nabrat. Tamam, ikinci şeyi de bitirdik. Şimdi buralara bakacağız. İnşallah bir dakika yazmadı da. Alay yere kaçtı. Ya kaçmadı. Shotgun buldu. Böceğin şeyi. Kod çıktı. Hmm. Bilmiyorum ya, bunu mu yapsak? Şey yapar durumdayız ya. Lan bunu. Batayra çıktı. Batayra diyorum. Batay, batarya. Heh. İnşallah gelmez. Gelirse onu. Gel hele sen ne yapacağım? Oraya attım ben valla. Hay ya, buradan da çıkmadı. İşte altta, yukarıda, aşağıda. Solda, solda. Aa. Yine ben atayım da. Kırdım lan, kırmamış. Kırayım ben. Aa, buradaymış bu. Hadi lan. O gelirse var ya. Uyandı o şu an. Hop.
I see you.
Gel lan. Suyu göstereceğim sana. Gel lan. Aa, suyu kimmiş lan? Gel lan. E, adam sen gel lan.
He? Asi'yi göstereceğim sana. Duydu inşallah. Gel lan. Aha, bir buçuk dakika geberdi. Neyse ben şimdi yukarıya açmaya gidiyorum. Geber lan piç. Yürü git. Ya af ya, bak da takıldım. Şu an şimdi bununla bir ton daha çarparım. Hop. Hop. Dam dam da badi. Tap tap da badi. Boku da alalım. Buk mu bok mu ne? Anladınız mı espri? <laughs> Anlayan anladı. <laughs> Alt. Yukarı gelme, o bana yeter. Haydi bakalım. Vurma, vuracağız şunu şimdi. Gelme vallahi bak. Kafana. Nasıl vuramadım Allah aşkına? Tam vuruyorum ben bunu. Dur bir, bir tane bak öğrenmiştim. Ala tuttu la. <gasps> Bisik yaparsam vallahi bak ben de sana bisik yaparım. Adam ol. Gel lan sana. Adam olacaksınız lan. Hop at. Ver şimdi onu da. Hop bunu da at. Tuvalete bakmadım. Şu boku da. Ver şu boku. Bunu ben düşürmedim.
Böyle gidiyormuş gibi yaparsanız oluyor. İkiymiş lan, unutmamam lazım. Tap tap tabiri. Pap pap papari. Tap tap tabi tap tap tap. Oy tamam. Böyle at. Bak böyle at. Dur ver onu da. Var mı lan orada? Dolduralım da ne olur ne olmaz yani. Oğlum bitti lan. Dur bir saniye. Gelirseniz. Buraya at. Tamam al. Vur lan. Vururum. Adam ol lan. Bir daha gel gene vururum. Bir buçuk dakikada yapmam lazım. Hadi çabuk. Ah. Şimdi bütün her şeyi atacağım buraya. Sikerim seni. Çabuk. Arabayla kaçacağız işte. on altı dakika olmuş ha. Tamam attık. Tamam arabayı bitirdik. Dur. Hop. Arkaya gelelim. Allah. Kırdık. Hadi. Hadi. Hayya. Niye kıramadık? He. Bir saniye ben bir şey yapmayı unutmuşum. Ay dur ver onu. Şu kapıyı açmayı unuttum. Hay kafamı. Daha bu kapı var. O o o o. Haydi.
Seni bekleyene kadar taş olduk taş. Ee, yirmi dakika yaşayacağız artık, ne yapacağız? Çok yavaşım. Hadi lan bak şuradan çıksa var ya işimiz çok iş kolay. Çıksa şaşarım ama. Tamam öldü. Haydi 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 haydi. Onu alayım da geleyim. İki tamam. Gel bakayım. Dap dap dabi dap dap dap. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, yanın adı çekirge. İlk Granny videomuz. Giriş yapmıyorum ben aga. Ben giriş yapmam. Gidin başkasından işte giriş. Dur bir de şey yapacağız.
Do you want to play hide and seek?
Burada ne var ona göre. Çıktı çıktı, hadi gidelim. Siktir git. Yaşar. Bu buradan gittiği için. Oha bir gigabyte. La başka zaman başka yerden gider. Sikerim ben seni. İyi. Neyse Cidden şerefsiz. Adam mısın oğlum sen? Attı bizi geçiyor. Biraz beklemiş. Hadi siktir. Baba bitti baba. Granny de bitti. Bitirdik diye biliyorum. Start. Eben ama. Start. Eben ama. Hadi. Hadi. Hadi görüşürüz. Allah yeri. Granny ağlama ağlama. Kapıyı unuttum diye yirmi iki dakika oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.